Seks sırasında fantezinin bilimi. En yaygın cinsel fanteziler hangileri? Yazar: Çağrı Mert Bakırcı. Cinsel fanteziler herkesin öyle veya böyle sahip olduğu şeylerdir. 2018 yılında 18 ila 57 yaş grubundaki 4175 kişi üzerinde yapılan bir araştırmada katılımcıların %97'si cinsel fantezileri olduğunu kabul etmiştir. Ancak nedense cinsel fantezilere sahip olanlar kendi fantezilerinin azınlıkta olduğunu ve kendilerine has olduğunu zannederler. Halbuki aynı araştırma neredeyse tüm katılımcıların şu üç fantezilerden birine sahip olduğunu göstermiştir. Çok partnerli seks, güç gösterisine ve baskınlığa dayalı sert seks ve son olarak da denenmemişi denemeye, maceraya ve çeşitliliğe dayalı seks. Mesela halka açık ortamlarda ya da ebeveynlerin evinde gibi. Peki bu üç kategoride dahil olmak üzere en yaygın ve en nadir olan cinsel fanteziler hangileri? İşte bu konuda uzunca bir süre pek bir fikrimiz yoktu. Nihayet bilim insanları hangi cinsel fantezilerin en yaygın olduğunu tespit etmek için Kanada'daki 799'u erkek, 717'si kadın olmak üzere toplamda 1516 kişi üzerinde bir araştırma yaparak cinsel fantezileri kategorize ettiler. Bulgular ilginçti. Nadir olduğu düşünülen birçok fantezinin hiç de nadir bulunmadığı tam tersine oldukça yaygın olduğu keşfedildi. Buna rağmen sadece birkaç fantezi aşırı yaygın olduğu için tipik olarak nitelendirildi. Araştırmacıların böyle bir araştırma yapma nedeni bilimde sapkınlık olarak tanımlanan bir davranışın normal olarak kabul edilen standartından ayrılma miktarını hesaplamaktır. Örneğin cinsel fanteziler normal şekilde yapılabilecek bir seksten sapmış haldedir. Her ne kadar tarafsız olarak tanımlaması çok güç olsa da bu sözcük iğrençlik ile karıştırılmamalıdır. Fantezilerin tekil bireyler için iğrenç olması, gerçekten iğrenç oldukları anlamına gelmemektedir. İşte araştırma tam olarak bunu hedeflemektedir. Hangi fanteziler öylesine yaygındır ki aslında normal kabul edebileceğimiz düzeydedir. Hangileri çok nadirdir ve bu nedenle kelimenin halk arasında anlaşılan anlamıyla sapkın olarak nitelendirilmektedir. Journal of Sexual Medicine dergisinde 30 Ekim 2014'te yayınlanan bu araştırmada Tüm bunları analiz etmek için hem nitel hem de nicel yöntemler kullanılmıştır. Görülme sıklığı %2.3'ten az olan fanteziler nadir, %2.3 ila 15.9 arası olanlar sıra dışı, %50'den sık olanlar yaygın, %84.1'den fazla olanlar ise tipik olarak kategorize edilmiştir. Ayrıca her bir fantezi için bir yoğunluk skalası belirlenmiştir ve en yaygın fantezi 7897 en nadir fantezi 128 puan almıştır. Sıralama buna göre yapılmıştır ancak bu zaten iki cinsiyete göre yaklaşık olarak ortalama değeri yansıtmaktadır. Daha kapsamlı bir analiz yapılabilmesi için ucu açık sorulardan oluşan standart bir test olan Wilson'ın seks fantezi anketi de kullanılmıştır. Araştırma sonuçlarına göre araştırılan 55 farklı fanteziden sadece iki fantezinin kadınlar ve erkekler arasında nadir olduğu ortaya çıkarılmıştır. 30 tanesi en az bir cinsiyet için yaygın, sadece 5 tanesi en az bir cinsiyet için tipik olarak tanımlanmıştır. Seks sırasında baskınlık ve teslimiyet kavramları hem yaygın olarak tespit edilmiş hem de birbirleriyle doğrudan ilişkili olduğu anlaşılmıştır. Ayrıca araştırma sonuçlarına göre tek bir tarafın diğerine teslim olması cinsel fantaziyi belirleyen çok önemli bir unsur olduğu gösterilmiştir. Şimdi öncelikle araştırma sonuçlarına göre Erkekler ve kadınlar arasındaki en yaygın ve en nadir 10 fanteziye bakalım. Erkekler arasında en yaygın 10 fantezi. 1. Cinsel ilişki sırasında romantik duygular hissetmek. %88.3. 2. Oral seks yapmak. %87.6. 3. İki kadınla birden seks yapmak. %84.5. 4. Eşim olmayan biriyle seks yapmak. %83.4. 5. Sıra dışı bir ortamda seks yapmak. %82.3 6. Birbiriyle seks yapan iki kadını izlemek. %82.1 7. Cinsel fantezilerde atmosferin ve ortamın rol oynaması. %81.2 8. Seks partnerimin üzerine boşalmak. Sadece erkekler için. %80.4 9. Romantik bir ortamda seks yapmak. %78.4 10. Bir kadına oral seks yapmak. %78.1 Kadınlar arasında en yaygın 10 fantezi. 1. Cinsel ilişki sırasında romantik duygular hissetmek. %92 2. Cinsel fantezilerde atmosferin ve ortamın rol oynaması. %86 3. Romantik bir ortamda seks yapmak. %84 4. Sıra dışı bir ortamda seks yapmak. %81 5. Oral seks yapmak %78.5 6 Bir erkeğe oral seks yapmak %72.1 7 Seks yaptığım kişinin bana mastürbasyon yapması %71 8 Seks yaptığım kişiye mastürbasyon yapmak %68 9 Eşim olmayan biriyle seks yapmak %66 10 Seks yaptığım kişinin beni seks sırasında domine etmesi %64.6 Erkekler arasında en nadir 10 fantezi. 1. 12 yaşından küçük bir çocukla seks yapmak. %1.8 2. Bir hayvanla seks yapmak. %2.2 3. Cinsel partnerimin üzerine işemek. %8.9 4. Cinsel partnerimin üzerime işemesi. %10 5. Karşı cinsle ilişkilendirilen kıyafetler giymek. %10 6. Hepsi erkek olan 3'ten fazla insanla seks yapmak %13. 7. Erkek ve kadınlardan oluşan 3'ten fazla kişiyle seks yapmak %15. 8. İki erkeğin birbirleriyle seks yapmasını izlemek %16. 9. Eşcinsel ilişkiye girmek %20.6. 10. Birini sekse zorlamak, cinsel tecavüz etmek %22. Kadınlar arasında en nadir fantezi 1. 12 yaşından küçük bir çocukla seks yapmak. %0.8. 1. Bir hayvanla seks yapmak. %3. 3. Cinsel partnerimin üzerine işemek. %3.5. 4. Cinsel partnerimin üzerime işemesi. %3.5. 5. Karşı cinsle ilişkilendirilen kıyafetler giymek. %6.9. 6. Birini sekse zorlamak cinsel tecavüz etmek %10.8 7. Sarhoş, uykuya dalmış ya da bilinçsiz birine cinsel istismar yapmak %10.8 8. Çok küçük memeleri olan bir kadınla seks yapmak %10.8 9. Fahişe ya da striptizci ile seks yapmak %12.5 10. Tanıdığım cinsel partnerlerle eş değiştirmek %17.5 Aşağıda araştırmada incelenen 55 farklı fantezinin bulunma yoğunluklarına göre Türkçe bir listesini bulacaksınız. Bunlardan 7000'den fazla puan alanlar tipik, 7000 ila 3000 arasında puan alanlar yaygın, 3000 ila 300 arasında puan alanlar yarı yaygın, 300'den düşük olanlarsa nadir olarak kategorize edilmiştir. Bu aralıklar istatistiki olarak belirlenmiştir. Aşağıdakilerden 1 ila 5 arası tipik, 6 ila 35 arası yaygın, 36 ila 53 arası yarı yaygın, 53 ila 54 arası ise nadir olarak kategorize edilen fantezilerdir. Tipik fanteziler 1. Cinsel ilişki sırasında romantik duygular hissetmek 2. Oral seks yapmak 3. Sıra dışı bir ortamda seks yapmak 4. Cinsel fantezilerde atmosferin ve ortamın rol oynaması 5. Romantik bir ortamda seks yapmak 6. Eşim olmayan biriyle seks yapmak 7. Seks yaptığım kişiye mastürbasyon yapmak. 8. Seks yaptığım kişinin bana mastürbasyon yapması. 9. İki kadınla birden seks yapmak. 10. Birbiriyle seks yapan iki kadını izlemek. 11. Tanımadığım biriyle seks yapmak. 12. Halka açık bir yerde seks yapmak. 13. Seks yaptığım kişinin beni seks sırasında domine etmesi. 14. Bir kadına oral seks yapmak. 15. Bir yıldızla veya tanınan biriyle seks yapmak. 16. Bir erkeğe oral seks yapmak. 17. Birini cinsel olarak domine etmek. 18. Tanıdığım birinin bana mastürbasyon yapması. 19. Cinsel zevk için biri tarafından iple bağlanmak. 20. Tanıdığım birine mastürbasyon yapmak. 21. Tanımadığım birinin bana mastürbasyon yapması. 22. Anal seks yapmak. 23. Hepsi kadın olan 3'ten fazla kişiyle seks yapmak. 24. Tanımadığın birine mastürbasyon yapmak. 25. Cinsel zevk almak için birini iple bağlamak. 26. Soyunan birini o fark etmezken izlemek. 27. Farklı ten rengine sahip biriyle seks yapmak. 28. Büyük memelere sahip bir kadınla seks yapmak. 29. Seks partnerimin üzerine boşalmak. Sadece erkekler için. 30. Benden yaşlı biriyle seks yapmak 31. Erkekler ve kadınlardan oluşan üçten fazla kişiyle seks yapmak 32. İki erkekle birden seks yapmak 33. Cinsel birleşme sırasında fotoğraf ve film çekmek 34. Cinsel eşimin üzerime boşalması 35. Benden yaşça çok küçük olan ama yasal olarak uygun biriyle seks yapmak 36. Halka açık bir yerde tamamen yabancı birine sürtünmek 37. Tanımadığım cinsel partnerlerle eş değiştirmek 38. Cinsel zevk almak için birine şaplak atmak veya kırbaçlamak 39. Cinsel zevk almak için birinin bana şaplak atması veya kırbaçlaması 40. Eş cinsel ilişkiye girmek 41. Çok küçük memeleri olan bir kadınla seks yapmak 42. Tanıdığım cinsel partnerlerle eş değiştirmek 43. Seks yapmaya zorlanmak Yani cinsel tecavüze uğramak 44. Cinsel olmayan bir nesne ile ya da fetişle seks yapmak. 45. Fahişe ya da striptizci ile seks yapmak. 46. Hepsi erkek olan 3'ten fazla insanla seks yapmak. 47. Halka açık alanda kendimi yarı veya tamamen çıplak olarak göstermek. 48. İki erkeğin birbirleriyle seks yapmasını izlemek. 49. Sarhoş, uykuya dalmış ya da bilinçsiz birine cinsel istismar yapmak. 50. Birini sekse zorlamak. 51. Karşı cinsle ilişkilendirilen kıyafetler giymek. 52. Cinsel partnerimin üzerime işemesi. 53. Cinsel partnerimin üzerine işemek. 54. Bir hayvanla seks yapmak. 55. 12 yaşından küçük bir çocukla seks yapmak. Seslendiren Altay Kenger